Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çiğ köfte lezzetinde muhteşem bir kısır yapacağız. Hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Genişçe bir kabın içerisine 2 su bardağı kısırlık bulgurumuzu alıyoruz. Ardından bulgurumuzun üzerine sıcak suyumuzu ekliyoruz. Ve üzerini kapayıp yaklaşık 15 dakika bulgurumuzu şişmeye bırakıyoruz. Bulgurumuz dinlenirken biz de yeşilliklerimizi doğrayalım. Yeşillik olarak da yaklaşık 6-7 yaprak marul kullanacağız. Marul veya kıvırcık, elinizin altında hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. 7 kök kadar taze soğan kullanacağız. Ve şöyle bir tutam kadar da tere kullanacağız. Tere bu kısıra çok yakışıyor. İnanılmaz bir lezzet veriyor. Bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve bir tutam kadar da maydanoz kullanacağız. Arkadaşlar tercihe göre isterseniz yeşillik miktarını fazlalaştırıp eksiltebilirsiniz. Evet, sebzelerimizin tamamını doğradık. Şimdi kısırımızla buluşturalım. Isladığımız bulgurumuzu genişçe bir tepsinin içerisine aldık. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı biber salçası ve biraz da tuz ekliyoruz. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bolca zeytinyağı ekliyoruz. Şimdi harcımızı güzelce bir harmanlayalım. Ardından 2 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı pul biber, şöyle biraz nar ekşisi Taze sıkılmış limon suyu ve son olarak da bolca isot ekliyoruz. Şimdi harcımızı tekrar bir harmanlayalım. Şimdi yavaş yavaş yeşilliklerimizi ekleyip malzemelerimizin birbiriyle karışıp özleşmesini sağlıyoruz. Kısırımız hazır. Şimdi sunum tabağımıza alalım. Evet, kısırımız servise hazır. Çiğ köfte lezzetinde efsane bir kısır tarifi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.